Sevgili Fatih Terim hocamız.
Ee, Ümit, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Sen sen nasılsın hocam? Bak seninle konuşurken yine ayağa kalkıyorum hocam. Haklısın.
Hazır oldu.
<laughs>
Yani biraz önce biraz sizden bahsettik. Hem çok sevdiğini hem de e, aynı zamanda da biraz yedeklerde kaldığından bahsetti ama <laughs> hep iyi tabii kulaklarınızı çınlattık. Sizin önemli bir e, sporcunuz, öğrenciniz ne diyelim?
Yani o evlat sayılıyoruz biz onların. Evlatları.
Yalnızca tam evlat havasına girdin desem deminki havalarını. <laughs>
Ee, ama bak bu arada Ümit, ilk defa burada onu söyleyeyim. Ee, bunu daha önce hiç söylemedim. O zaman Ümit Karan için çok büyük takımlardan teklifler gelmişti. Sen hangisini biliyorsun onu tam bilmiyorum da.
Bir Beşiktaş'ı çok iyi hatırlıyorum.
Hangileri?
<laughs> Bir Everton vardı galiba hocam. Başka hatırlamıyorum.
İşte aslında şimdi ilk defa burada onu açıklayayım. Mesela Liverpool'da istedi ama ben sana söylemedim. Belki hani psikolojinde iş bir şey olur. Ne bileyim. O zaman söylemedim.
Vay be.
Yani Ümit Karan e, yorumlarını da izliyorum. Bazen denk geliyorum. Sonra falan güzel oluyor. Yani Yunanistan olsam da arada izliyorum yani. Güzel.
Teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah.
Ah, ya Allah senin belanı versin. Ben aklıma gelmediyse şerefsizim. Vallahi.